Evet, Bismillah ve salatu ve selamu ala afdali halkillah ve ala alihi ve sahbihi ve aleyhi. Ve alem enne teklide diyor taklit huve kabulu kavlil müstenidi ile içtihadi. Yani içtihada dayalı olarak konuşan birisinin sözünü kabul etmek işte taklit oluyor. Yani birisi size diyor ki efendime söyleyeyim kıble şu taraftır ama kıble şu taraftır derken o da içtihad ederek söylüyor. İşte siz onun o içtihada dayalı sözünü kabul ettiğinizde bu taklit oluyor. فَلَوْ قَالَ بَصِيرٌ, eğer gözü gören birisi, yani kör olmayan gözü olan birisi dedi ki رَأَيْتُ الْقُطُبَ, ben kutup yıldızını gördüm. Ev رَأَيْتُ الْخَلْقَ الْكَثِيرَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ يُصَلُّونَ اِلَى هُنَا. Ve dedi ki ben birçok Müslüman insanların bu tarafa doğru namaz kıldığını gördüm. Böyle derse kânel ahzu bi kabule haber la takliden. Onun bu sözünü almak, yani kabul etmek, haberi, ihbarı kabul etmek oluyor. Taklit olmuyor. Yani tabi ihbarı kabul etmek daha önemli. Niye? لِأَنَّهُ لَمْ يَسْتَنْدِ اِلَى الْاِجْتِهَادِ, çünkü bu içtihada dayalı bir söz değil, belki ile rü'yeti, görgüye dayalı bir e, sözdür. E, görgüye dayalı bir söze de itibar etmek gerekir. وَلَوْ اخْتَلَفَ عَلَيْهِ اجْتِهَادُ مُجْتَهِدَيْنِ, eğer e, kıblenin hangi tarafta olduğuna dair iki farklı tahminde bulunanlar, yani biliyorsunuz burada içtihat tahmin demektir. Yani iki kişi var, ikisi farklı tahminde bulunuyor. Ee, kendisi zaten içtihat edemiyor. Ee, iki kişi var, onlara soruyor. Birisi kıble şu taraf, birisi öbür taraf diyor. O zaman kallede men şâ'a minhuma ale sahih, İkisinden hangisini kabul ederse e, yani o ikisinden istediğine taklit edebilir. Ama vel ula en uygun taklidul evsaki vel a'lemi, en güvenilir ve en bilgili hangisi ise, yani fıkıh konuda veya kıble konusunda hangisi daha bilgili ise onu taklit etmesi daha uygundur. Ve kîle yecibu zâlik, hatta bir kavle göre alem ve evsak olan taklit etmek vaciptir.
وَرَجَعُ الرَّافِعِ, yani ikisinden istediğini de eğer iki kişi ona taklidini, şey içtihatlarını, tahminlerini anlatsalar o alem ve evsak olanın görüşü alması vaciptir. Ve İmam Rafi de bu görüşü tercih etmiş Şerh-i Sagir'de. Kâle İbn-i Rıfa, evet Şafii Fakih İbn-i Rıfa diyor ki ve nekalehu'l Kadı Ebu Tayyib an-Nass Şafii fil Umm. Yani demiş ki İmam Şafii'nin Ümm'de buna dair bir nassanın olduğunu söylemiş. Evet. Yani İbn-i Rıfa diyor Kadı Ebu Tayyib böyle demiş. Kâle İbn-i Rıfa. İbn-i Rıfa ancak bu kadının nakline mukabil şöyle bir rezervde bulunuyor. Diyor ki لَكِنَّ الْاَكْثَرُونَ عَلَى التَّخْيِيرِ. Ancak fukahanın çoğu tahminini bildiren iki kişi olduğunda her ne kadar birisi alem ve evsak ise de, daha bilgili ve daha güvenilir ise de ama o ikisinden herhangi birisini taklit eder, e, taklit etme noktasında serbesttir. Tahyir dediği o. Ve alem ennel musalli bil içtihadi, içtihad ederek namaz kılan, İzâ zâhara lehul hata'u fil içtihadi, içtihadının yanlış olduğu ortaya çıksa, fe in kâne kable şuru'i fis-salâti, eğer namaza başlamadan önce o tahmininin yanlış olduğunu öğrense, haliyle a'radan o tahmininden vazgeçer. وَاَعْتَمَدَ الْجَهْ hangisi ona yönel itimat edecek. فَاِنْ تَسَوَتْ عِنْدَهُ cihetan, eğer onun yanında iki cihet müsavi olsa, yani bu da olabilir, bu da olabilir, o zaman فَلَهُ الْخِيَارُ فِيهِمْ عَلَى الْأَصَّحِ, e, tıpkı müçtehit, iki müçtehit gibi onda da seçim yapacak. Yani onun tahmininde iki cihet de kıble olabilir. Ya bu ya bu. Ama kestiremiyorum. Hangisi? O zaman ikisinden birisini seçer ve ona göre namazını kılar.
وَلَوْ تَيَقَّنَ الْخَطَأَ بَعْدَ الْفَرَاغِ مِنَ الصَّلَاةِ. Namazını bitirdikten sonra ama kesin bir şekilde yanlış yöne yöneldiğini anlasa o zaman vecebetil iadetu alel, yani kesin bak teyakkana diyor. Kesin bilgi varsa o zaman haliyle namazını iade edecektir. Niye? Lifevatil istikbali, çünkü ilk kıldığı namazda kıbleye yönelmemişti. O kîle lâ yu'id. Bir kavle göre iade etmesine gerek yok. Niye? İ'tibarın bima zanne vaktel fi'li. Çünkü namaz kılma anında, vakti fiil dediği, yani namaz kılma anında e, tahmini itibar edilerek, yani o e, göz önünde bulundurularak, itibar edilerek namazı iade etmesine gerek yok denilmiştir. لأنه مأمور بالصلاة به, çünkü o zanla namaz kılmakla memurdur. Vel evvelu, yani namazı iade etmesinin vacip olduğu görüşü mezhebül fukaha, fakihlerin, Şafii fakihlerin mezhebidir. Ve sani, ikinci yani iade etmesi gerekmek, gerekmez diyenler mezhebül mütekellimine, e, Şafii kelamcıların mezhebidir diyor. Peki. Tamam. Birden şeyim gitti. Ha. وَلَوْ لَمْ تَيَقَّنِ يَتَيَقَّنِ الْخَطَأَ وَلَمْ يَتَيَقَّنِ الصَّوَابَ. Namaz kıldıktan sonra yani yakini bir şekilde hata ettiğini bilmezse, yakini bir şekilde savap ettiğini de bilmezse, ben zannehu, zannetse, ya ben böyle namaz kıldım ama sanki burası kıble değildi. Bak, zan. O zaman fela iadete aleyhi. Ya, namazını iade etmesi gerekmiyor. لأن الأول مجتهد فيه والثاني مجتهد فيه. Çünkü birincisi de içtihatlıdır, ikincisi de içtihattır. E فَلَا يَنْقُضُ الْاجْتِهَادُ بِالْاجْتِهَادِ. İçtihad, içtihatla bozulmaz ki bu e, şeyde de yargılama kurallarından önemli bir Arba'a salavatın, öyle ki namaz kılan bir kimse dört rekatlı bir namazı öğle, ikindi, yatsı gibi dört rekatlı bir namazı ile arba'i cihatin, dört yöne doğru. Yani birinci rekata dedi kıble bu taraftır, kıldı. Ama ikinci rekata tahmini değişti. Dedi herhalde bu taraftır, oraya yöneltti. Eğer ikinci kıldıktan sonra üçüncüye başlarken yine tahmini değişti. Dedi herhalde bu taraftır, oraya yöneldi. Dördü de diğer tarafa yöneldi ve böylece namaz kılsa bile namazı sahihtir. Çünkü içtihat, içtihadı bozmaz. Ve bu namazı da iade etmez. وَلَوْ تَيَقَّنَ الْخَطَأَ فِي أَثْنَاءِ الصَّلَاةِ. Namaz esnasında yakinen hata ettiğini bilse batalat namazı bozulur. O zannetse veya hata ettiğini zannetse felasah. Asla, çünkü bu zannetmesi yani içtihadının değişmesi demektir. O zaman ennehu yenharifu, o hangi yöne içtihadı tahmini değişmişse oraya yönelecek ve yebni ala salati ve namazına devam edecek. Hatta öyle ki lev salle, zaten yukarıda da bunu e, söyledi. Lev salle arba'a rek'atin ila arba'i cihatin bi içtihadatın, dört rekatı dört yöne dört tahminle kılarsa fela kıza, namazı kaza etmez. وَلَوْ صَلَّى بِالْاجْتِهَادِ, eğer bir kimse içtihatla namaz kıldı, yani tahmin edildi, kıble bu taraftır, kıldı namazını. E ثُمَّ أَرَادَ الصَّلَاةَ فَرِيضَةٍ أُخْرَى, sonra ikinci bir farz kıldı, kılmak istedi. Hazır vaktin farzı olsun, kaza olsun. Vecebel içtihadu alel asah, asah kavle göre yine o ikinci farzı ve kaza olsun, vakit namazı olsun, ikinci farzı kılmak istediğinde yeniden tahminde bulunması lazım. Niçin? Sa'yen fi isbat isabetil hakkı. Hakkı bulmak için gayret etmesi gerektiğinden dolayı ikinci içtihat yapması lazım. Ve la yahtacü ila i'adetil içtihadi li nafileti kata. Ama nafile namazlar için tekrar yeni bir içtihat, yeni bir tahminde bulunması gerekmiyor. Kâlehu fil İmam Nevevi bunu olduğunu söylemiş. وَلَوْ اجْتَهَدَ اثْنَانِ, İki kişi içtihad etti. وَاَدَّى اجْتِهَادُ كُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُ اِلَى جِهَةٍ. Birisinin içtihadı diyelim ki sağ, diğerinin içtihadı sol. Birinin içtihadı ön, diğerinin içtihadı arka mesela. Amile kullun minhum bi içtihadi, her ikisi de kendi içtihadıyla amel eder ama ve la yaktadi bi sahibihi, ikisinden hiçbirisi öbürüne de e, iktida etmez. Çünkü içtihatları değişiktir. Yani birisi öbürüne imam olmaz. لأن كل منهم يعتقد خطأ صاحبه. Çünkü her birisi arkadaşının hatasına inanıyor. E, hata bir kimsenin arkasında nasıl namaz kılar? Kema lev ihtelefe içtihaduhuma fil inâeyni ev thevbeyn mütenecciseyn ahaduhuma. Mesela iki su kabı var veya iki elbise var. O iki elbisesi, iki elbiseden birisi necistir. Mütenecistir yani. İki kaptan biri mütenecistir. Ve orada iki kişi içtihad etti. Birisi dedi bu kap temiz, diğeri dedi diğer kap temiz ve her birisi inandığı, temizliğine inandığı kapla abdest alıp namaz kılmak istediklerinde bunlar birbirlerine tabi olamazlar. Elbisede de öyle. وَلَوْ شَرَعَ فِي الصَّلَاةِ takliden namaz kılmaya başladı. Fekâle lehu adilun. Adil birisi geldi, güvenilen, güvenilir birisi. Ahta bike fulan. Filanca sana söyledi yanlıştır. Ha. Fe in kâne yukhbiru an ilmin ve muayenetin, eğer bu adil bunu bilgiye dayalı olarak ve görgüye dayalı olarak söylüyorsa, yani ben bak gördüm kıble burasıdır dedi. O zaman vecebe rucu'u ila kavlihi, onun sözüne dönmek gerekir. Ve dolayısıyla namazını terk edip tekrar oraya doğru kılacak. Ama o inkâr yukhbiru an içtihadın, eğer İçtihada o da yani söyleyen de tahmine binaen söylüyorsa fe in kâne kavlul evveli indehu arcaha, eğer ilk söyleyenin sözü namaz kılana göre daha racihse li ziyadeti adaleti, çünkü daha adildir. Ev hidayeti lil edilleti, veya kıblenin delillerini o daha iyi biliyor. Ev huve mislu, veya o ikinci adam birinci adam gibidir. Ev lem ya'rif ennehu misluna, veya ona sen namazı yanlış yöne doğru kılıyorsun diyen ikinci adamın birinci adam gibi olduğunu veya olmadığını bilmiyor. Lem yecib aleyhil amelu bil kavli sani, bu görüşüyle amel etmesi gerekmiyor. Hatta ve la yecuzu alel sahih. Caiz de değil. Çünkü niye? İkincisini tercih edecek durum yok. Ve in kâne thâni arcaha. Eğer ikinci kıble böyledir diyen o ikinci şahıs daha e, ağırlıklıysa, yani diyelim ki bilgisi daha fazladır ve delilleri daha iyi biliyor vesaire, tahavvele o zaman onun söylediği yöne yönelir ve ben ale sahibe namazına devam eder. Yani yeniden başlamaz. Ketegayyürü içtihadi mesela nitekim kendi tahmini de namazın içerisinde değişip ikinci tahminine göre namaz kıldığında nasıl ki namazı devam eder, bu da öyle. وَلَوْ قَالَ لَهُ الْمُجْتَهِدَانِ ذَٰلِكَ, eğer ikinci müçtehit ona bunu söyledi, ya o sana kıble böyle dediyse lem telzimul iadetu katan, kesinlikle namazını geri iade etmesi gerekmez. Çünkü ikinci söyleyen de tahmine binaen söylüyor. Birincisi de tahmin. Ve imkanı sani yapacak. Velev ki bir ikincisi daha raca ise de namazını iade etmek gerekmez. Çünkü neticede o, o da bir tahmine binaen söylemiştir. Kema lev tegayyara içtihadu ba'del ferâhi, mesela namazı bitirdikten sonra tahmini değişse yine namazını iade etmesi gerekmez. Çünkü neticede birincisi de tahmindi, ikincisi de tahmindir. وَلَوْ قَالَ لَهُ Evet. Ve kâle sani, eğer ikinci adam ona dedi ki ente alel hata'i kat'a, kesinlikle sen yanlış yöne doğru namaz kıldın. Ha, kesin diyorsa yani demek ki bu tahmin değil. O zaman vecebe kabulü kat'an, çünkü bilgiden haber verenin ve görgüden haber verenin görüşünü e, almak lazım. O e, içtihatla haber verenin durumu gibi değil. Sevan ahbarahu hâzel kâti'u, yani bu kesin sen yanlış kılıyorsun diyen, ister bir hata yani savabı, ister o savabı müteyakkine, yakini olarak ona savabı söylesin, ister içtihadi olarak söylesin. Yecibu kabulü, onun sözünü kabul etmek gerekir. لِأَنَّ تَقْلِيدَهُ الْاَوَّلِ لِأَنَّ تَقْلِيدَهُ الْاَوَّلِ çünkü onun birinci taklidi batala, bozulmuş oldu. Bir katiyâle bunun kesin bilgi vermesiyle. Vallahu alem ve ecellu ve ekram. Ben burada izninizle durarım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.